Kardeşler, hepimizin bildiği bu asrın hayatında gençler bazı noktalarda ayakları kayıyor. Dikkat edin, namazı saymayacağım, orucu saymayacağım, haccı da saymayacağım, umreyi de saymayacağım. Bunları imtihan alanı olarak görmüyorum. Neden görmüyorum? Çünkü bunlar kazası olan şeyler. on sekiz yaşında namaz kılmadı, otuz sekiz yaşında başladı. Kaç sene ediyor? yirmi sene. yirmi senelik namazın sayısı belli. Millet tatile gider, sen de bir, bir ay izin alırsın, sabahtan akşama kadar namaz kılarsın, iki sene de kapatırsın bu hacıyı. Kazası olan şeyler. Orucun da kazası var. Hacca kırk beş yaşında da gidebilirsin. Ama arkadaşlar, kazası olmayan, yani telafisi mümkün olmayan hatalar var. Yani araba kullanıyorsun, bir kaza canına mal oluyor, bir kaza da arabanın camını kırıyor. Sigorta değiştiriyor camı zaten. Ama seni değiştiren bir sigorta yok henüz. Gittin mi gidiyorsun. Gencin hayatında risk taşıyan yerler, bu risk taşıyan yerleri de ikiye ayırıyorum. Telafisi olur şeyler, telafisi olmaz. Alternatif hatası yaptığı zaman, sabır mekanizmasını aktif hale getiremediği zaman, gencin bedelini ağır ödeyeceği yerler. Bu ağır ödenecek, bedeli ağır ödenecek yerlerin arkadaşlar bir numaralısı, gencin anne babayı bir imtihan, bir musibet, Allah'tan gelmiş bir bela olarak göremeyişidir. Bu bela kelimesini Türkçedeki anlamıyla kullanmıyorum. Ama Allah nasıl gencin önüne hayat alternatifi olarak haramları ve helalleri çıkarıyorsa, bir gencin bir meyhaneye dadanmasından daha büyük risk, anne babasını ana baba, Allah'ın Kur'an'da gösterdiği ana baba olarak göremeyişidir. Bir genç Kur'an'a baktığında Allah diyor ki, iki nokta üst üste, müşrik bile olsa, müşrik ne demek Kur'an? Cehennem odunu diyor müşrik için. Cehennemde yanacak. Müşrik bile olsa ana babanıza karşı insanca davranacaksınız. Evlat gibi davranacaksınız diye talimat veriyor. Allah'ın hakkı bir, ana babanın hakkı iki diyor İsra suresinde. Bir gencin arkadaşlar sabırdaki en ağır riski ana babasıdır. Çünkü ana baba Allah'ın gözünde cam gibidir. Kırdın mı onları? Sonra onları Japon yapıştırıcıysa filan yapıştırsan, tamam oğlum affettim seni dese bile kayıtlardan silinmiyor.
Ve Allah'ın ahirete ertelemeyip hem ahirette değerlendirmek üzere hem de dünyada cezasını tattırdığı sıkıntılardan biridir. Bu nedenle bir gencin sabır diye bir kavram imanında varsa eğer, Allah sabredenlerle beraberdir ayetiyle inanıyorsa, bunu ilk uygulayacağı yer anası babasıdır. Bu ayeti, yani Allah sabredenlerle beraberdir ayetini anaya babaya uygulayamayan birisi, diğer alanlarda uygulasa bile dünyada cezasını göreceği bir suça batmıştır bir defa. Ve arkadaşlar, anaya babaya e, razı etmek, onlara asi olmamak demek, onları dövmemek demek değil. Kur'an hangi kelimeyle bu özeti, özetçe bize anlatıyor bunu? Yaşlı iken, dur bir dakika, yaşlı iken, seksen yaşında laf dinlemiyor, ne konuştuğunu anlamıyor. Beddua diyor, bağırıyor, çağırıyor. O günlerinde öf demeyeceksiniz diyor. kırk yaşında anaya babaya zaten diyemezsin ki patlatır tokatı. Burs da vermez. Git bir yerden al paranı der. Ne yapacaksın o zaman? Mecbur canım anacığım, canım babacığım, tabii ona bir itiraz yok. Arkadaşlar, Kur'an çok önemli bir püf çiziyor. Nedir o? Yaşlı iken bir de sana muhtaç, dırdırı var, itiraz etmeyeceksin, ses çıkarmayacaksın diyor.